Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün diğer günlere göre daha özel bir gün. 3 yıllık YouTube maceramızda bugün itibariyle 100.000 aboneye ulaştık. Öncelikle bunun için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hep istediklerimden biriydi o plakete sahip olmak. İnşallah yakında elime geçtiğinde topluluktan da sizlerle paylaşacağım fotoğrafını. Şimdi 100.000 abone özel ne yapabiliriz tam bilmiyorum. Vlog tarzı bir şey kendimi göstererek pek benim için hoş olmaz. Sevmediğim bir şey. Rahat da olmam ama fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir de soru cevap videosu yapacağım 100.000 abone özel. İstediğiniz, merak ettiğiniz ne varsa bu yorumlarda sorabilirsiniz. 3 tane Pass Royale sözüm vardı sizlere, hatırlıyorsunuzdur belki 100.000 abone olunca vereceğim demiştim. 3 tane de ben ekliyorum üstüne, toplamda 6 tane Pass Royale çekilişi yapacağım. Bunu duyurmayalım, sadece izleyenlerin arasında kalsın. Bu arada bir maça da girelim çaktırmadan. Oyun içinde devam edelim konuşmamıza. Evet, rakibimizi de bulduk. Teh diye bir oyuncu geldi. Destemizde güzel bir köprü spam destesi. Bugün benim için ayrı bir yorucuydu. Böyle tam o kadar güzel denk geldi ki aslında. Bir gün öncesinden geceden takip ediyordum 100.000 abone olup olmayacağımı. Normalde video stoklamam lazımdı ama böyle gece çok enerjik olmadığım için o sırada dedim sabah hallederim. Ama unuttuğum bir şey vardı ki sabah adamlar geldi, bütün evi topladık, taşıdık. Bugün de böyle yeni yeni artık hani yatakları düzelttik. Salon birazcık kendine geldi koltukları kurunca. Hala ortalık eşyalarla dolu ama dedim bu videoyu çekmem lazım. Zaten topluluktan da paylaşmıştım bunu. Çok güzel yorumlar gördüm orada da. Hepinize teşekkür ederim. Ya çok fazla yazan oluyor. Açıkça söyleyeyim buradan da. DM'den, Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan. Valla elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Geçen oturdum bir saat boyunca kaydıra kaydıra herkese cevap verdim böyle. Bir Instagram'a giriyorum, bir Twitter'a giriyorum. Çok fazla destekleyen var. Hepinize teşekkür ederim. Çok fazla teşekkür edeceğiz bu videoda ama hak ettik bunu. Siz hak ettiniz daha doğrusu. Soru cevaptan bahsetmiştim. Muhtemelen ya bir sonraki video ya da ondan sonraki video soru cevap videosu olur. Çünkü yarına belki bütün soruları işte çıkartıp falan yetiştiremeyebilirim. Çünkü evin daha tam hali oturmadı. Parayı buldun taşındın diyen vardı. Onu da bir açıklayayım buradan. Evimiz kentsel dönüşüme girdi. Bayağı eski bir binaydı. Zaten bunu ara sıra bahsediyordum. Depremde beşik gibi sallandığımızı. O yüzden kentsel dönüşüme girdi. Biz de yeni bir yere taşındık. Evimize çok uzak değil en azından. Yani bir iki yıl burada idare edip yeni bina yapılınca oraya doğru geçeceğiz inşallah. Şu anda güzel de gidiyoruz. Çarpmam elimde. Yani onları atmaya da gerek yoktu aslında ama şöyle bir çarpma atalım. İyi, güzel. Bayağı vurduk. Şimdi yeni evle alakalı şöyle şeyler söyleyebilirim. Evin küçük tarafında bir tane balkon gibi bir şey var. Hatta balkon daha doğrusu. Hani masa sığacak kadar genişlikte. Çok da geniş değil. Oraya bir tane masa koyup İşte bir tane de stand bulmam lazım tableti koyabileceğim veya telefondan. Android telefon lazım mı bunun için bilmiyorum ama yayınlara başlayabilirim belki. Çok fazla fırsatım olacağını düşünmüyorum. Siz de beni anlarsınız zaten. Günde bir saat belki akşamları, geceleri daha doğrusu. İşte 11'den 12'ye belki, 10'dan 11'e. Dayanabildiğimiz kadar şartları zorlayalım diyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Gelir misiniz veya böyle bir şey yapsak? Şimdi yorumlarda yazılıyordu. Eskiden de yapıyorduk bunu. Çok keyifli geçiyordu. Ben de o günleri özledim. Belki gelenleriniz vardır o zamanlarda. Ramazan yayınları yapıyorduk. GencAslan ile sahura doğru falan. O iskeletler belki kuleye vurur mu? Az çok. Tamam, şöyle bir boss haydut bırakalım. Bir de bir şey daha var. Şöyle bir varil atalım da. Ben eski evimde 50 megabit hız alıyordum. Yani 5 upload falandı sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Bu yeni yerde altyapı da Gigafiber'i destekliyormuş. Yani aynı fiyata 1000 megabit hız alacağız sanırım. Bu da beni çok sevindiren bir şeydi. Şöyle bir varil atalım. Gel geri. Çok güzel. Çok da faydası olmadı. Bu adamı niye yenemedik biz ya? Çok oyaladı bizi. Bir yandan da söylemeyi unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Bence yok. Varsa da lütfen yorumlarda yazın. Oradan konuşalım. Zaten bir tane soru cevap videosu yapacağız. Şöyle bir koç binici atalım. Aha, galiba yakaladık. El ayağına dolaştı. Tamam, kazandık. Güzel. Hadi bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibi bulduk. Levin. Bu arada şaka maka cidden 100.000 aboneyiz ya. Abi çok garip. Çok garip bir his, çok garip bir duygu. Aynı şey sayılabilir belki ama. Bir de ben 2022 yılında 70.000 aboneye ulaşmıştım. Bak o zaman Discord'da falan bizim bir tane sunucumuz vardı ki hala var da Discord banlı olduğu için Türkiye'de ben kullanmıyorum. Siz de kullanmayın zaten, tavsiye etmiyorum. O zamanlar hayatımızı sömüren bir uygulamaydı. İşte her neyse o zamanlar sohbet ederken bunun mevzusu geçiyordu. Bir ara çok fazla abone kazanmaya başlamıştık. İşte 70 bine geldik bir anda. Bana demeye başladılar işte 3 aya 100 bin, 1 aya 100 bin. Ben dedim bak böyle demeyin oğlum, nazar değer. İnşallah inşallah. Ulan bir kaldık mı öyle? Geçen bir de bunu yorumlarda yazmıştı. Ben de oradan hatırladım. Cidden mevzusu geçiyordu. Başımıza geldi. Geç olsun güç olmasın. 2 yıl geç oldu ama olsun.
Şu anki halimizden de memnunuz çok şükür. Şu ev işini atlatalım. CRL'de de bir son ayda da başarı elde edelim. Bizden iyisi yok. Yayın yaparsak hangi platformda yapalım acaba, sizce YouTube mu yoksa farklı platform mu? Tam emin değilim ona. Onu da düşüneceğim. Bir de benim yan hesap vardı bir tane. Yan kanalımız daha doğrusu. Belki biliyorsunuzdur. Yabancılara açılmak için bir kanal kurmuştuk zamanında. GencAslan Gameplay diye. Buraya ekran görüntüsünü koyarım. Linkini de açıklama kısmına koyayım. Siz isterseniz orayı da takip edin. Canlı yayınları muhtemelen oradan yaparız. Bir de o kanalın ismini değiştireceğiz. Ne yapabiliriz pek emin değilim. Fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çok fazla yorumlara yazabilirsiniz dedim. Oraya gitmişken bir de like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız, oh tadından yenmez. 100.000 abone oldun daha ne istiyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız. O yüzden bir şey demiyorum. Yetenek bastım. Şöyle bir lanet atalım. Bu desteği de çok beğendim ama rahat yendiğimiz maç yok. Bir de böyle yüksek canlı tanklar olduğu zaman, örneğin golem gibi, bayağı zorluyor beni. Şimdi şöyle bir koç vinci atalım. O ölü oduncu geri gelsin. Tamam, güzel. Kuleye de vuracağız diyecektim. Oha, ne çabuk eridi orada. Tamam, 25 saniye var. Bunda büyü var mıydı? Yıldırım falan çıkarttım acaba? Hatırlamıyorum. Konuşmaya çok daldım. Şöyle bir yetenek bastım. Bir varil. Koç binci çok güzel. Fırına aldık. Eyvah, yıldırım varmış. Vurur musun? Hadi oğlum. İşte bu güzel. Güzel maçtı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibi bulduk. Storm geldi. Bunun destesini biliyorum da topçu kulesi almış nedense. Logbait'in birazcık değişik versiyonunu kullanıyor şeyle birlikte. Minyon sürüsü artı madenci. Yani güzel bir deste aslında. Eskiden bunu kullanan bir oyuncu daha vardı ama şu an ismini hatırlamıyorum. Şöyle bir lanet bırakalım. Tamam, bunu aslında bayağı kolay yenebiliriz. Tek yapmamız gereken düzgün oynamak. Vay canına. Şaşırdınız değil mi? Şimdi adamda minyon sürüsü var ya. Bizim bunu lanet artı çarpma ile birleştirmemiz lazım diyecektim. Eyvah eyvah. Alev ruhu iyi, güzel. Tamam. Tam vaktinde yetişti. Temiz savunduk. Birazcık fazla iksir harcadık sanki ama çok da sıkıntı yok. O da fazla iksir harcadı. Bir de ayrıyeten videonun başında söylemedim herhalde. Bu videodan itibaren kupa kasmayı sıklaştıracağız. Zaten farklı bir içerik yapmıyoruz kupa kasmaktan başka. Büyük mücadele oynamak istiyorum ama bir de şu yeni kupa yeri var ya, 15.000 kupa. Bana soranlar oluyor niye kasmıyorsun falan diye. Çok üşendirici bir şey. Bence nasıl kastıklarını da anlamıyorum.
Onun için de fazla vaktim yok zaten. Belki bunu işte yayın yaparsak yayınlarda kasarım. Bir de şu bozulmuş yani yeniden savaşa bastığımızda lan çarpmayı çok kötü attık. İşte burada maçlara giderken yeni maça bastığımızda şeye atıyor. Diğer kupa yoluna atıyor. Sizde de muhtemelen öyledir. Onu engellemek için orada oynadığınız desteden bir tane kart çıkartın. 7 tane kart olunca maça girmiyor ya. O yüzden yeni maça atmaz sizi. O ekranda bekletir. Supercell'in saçma sapan işleri işte. Ben de bu taktiği Twitter'dan gördüm. Dedim bunu sizlerle paylaşmalıyım. 3-4 kere başıma geldi çünkü çok sinir bozucu bir şey. Ben bir de 9000 kupadayım. Maçları full saldım. Ama 9000'den düşemiyormuşuz. Şöyle bir fırın bırakalım. Tamam, bir de çarpma. Lan oğlum ne oldu lan fırına? Abo çok mu kötü attık? Ben dedim hemen alev ruhu çıkacak. Çıkmadı. Neden çıkmadı? Yanlış bir şey yaptık. Ne yaptığımızı tam anlamasam da alev ruhu niye çıkmadı bilmiyorum. Çok önden atmamak lazımmış. Deneyim oldu. Şöyle bir atak deneyelim. Çok rahat kazanırız falan dedik, kaybedeceğiz var ya. Şöyle bir... Aha dediğimi yaptım. <laughs> Çok güzel vurduk. Demek sorun dediğimizi yapmamakmış. Sağdaki prensesi görüyorum. Şimdi müdahale edebilirim. Savunmayı yaptıktan sonra. Ya felaketi var elinde. O yüzden atak deneyelim mi bilmiyorum. Biraz bekleyelim. İlla deneyeceğim de. Tamam güzel. Şövalyeyi çıkarttı. Şu an atak yapabilir belki. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir çarpma. Mecbur. Çok güzel. Alev ruhu var ya, harikasın. Sağ gözümü kapatıyorum ki prensesleri görmeyeyim. Şöyle koç bincisi atalım. Şimdi müdahale edebilirim. Tamam. Çarpma. Hadi oğlum. Vur artık. Ah be. Aha. Kazandık. Güzel. Ulan adam var ya güzel oynadı. Bu desteğiyle bile iyi kasıyorlar. Evet, rakibi bulduk. Mazino. Bu maçtan sonra kapatsak videoyu iyi olur. Sayın takipçilerim, haberiniz olsun. Şöyle bir fırın bırakalım. Kim bilir ne oynuyor. Ben isminden bir şey anlamadım ama klanından da bir şey anlamadım. Ne anlayabilirim ki? Önüne bir şey atacak bence.
Let's steal the show.
Yuh, bunu nasıl düşündük falan. Eyvah eyvah. Yine mi oduncu? Şey, golem pardon.
Crown for you.
Tamam, bir çarpma atalım. Çok güzel. Kuleye de vurduk. Tertemiz. Buz büyücüsü birazcık delaylı geldi. Muhtemelen iksir bitmiş olabilir. O yüzden yargılamıyoruz rakibi.
Fırın ölmeseydi iyiydi ama neyse, yapacak bir şey yok. İksir de olsun, bir tane daha fırın atalım. Taktik bu. Fırın metadan kalkana kadar maalesef başka şeyler kullanamıyoruz. Aslında çok da aşırı güçlü değil ama evrimli hali cidden durdurulamıyor. Hani fırını bir şekilde varil bile atsanız durduruyor ama evrimli fırın can yakıyor. Bir de rakip onu koruyabilirse var ya, aman aman. Allah düşmanın başına vermesin, o derece bir şey. Şimdi büyünüz yoksa tabi burada sıkıntı çıkartabiliyor fırın. Mesela full alev ruhu çıkarttığı için. Ne yapalım? Bir varil atalım. İyi, tam da öne doğru geldiği anda yine de ölmedi. Harika. Fırın demek ki güçlü bir kartmış. Yani bu ne abi? Şöyle bir boss haydut bırakalım mı? Bir atak deneyelim. Yetenek de basarız. Evet, bastık. Tamam, iksirin kalmadı bence bu arada. Çok iksir attın. Buz büyücün. Aha, çok güzel. Bir tane daha. İyi, tamam. Vuracak vuracak. Yine vuracak. Aslanım benim ya. Adamsın. Of, 300'e kadar indirdi. Gerek bile yokmuş var ya buna. Gerçi nasıl yokmuş? Sanki destemizde büyü var. Şimdi normal bir oyuncu maçı salar ama bunlar golemci olduğu için son ana kadar kazanma ihtimallerinin olduğunu düşünüyorlar ki bir tık doğru da. Hani yakalarsa golemle birlikte kuleyi alabilir. 3 taca bile gider belki. Şöyle önden müdahale etmeye çalışalım. Kule gördü onu. Aslında güzel oldu. Fırın da orada durmaya başladı. Tamam, şöyle bir lanet. Lan bizim fırına vurma. Tamam, çok güzel savunduk. Bir tane daha lanet. Hem de nasıl savunduk oğlum? Golem kuleye bile vurmamış. Kulemin canına bak, 4000 hala. Tertemiz. Ya, saldı maçı galiba. En azından denedi şansını. Olmayınca bıraktı. Biz de bu maçla birlikte videomuzu bitirelim o zaman. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.